Günaydın ve çarşamba gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Cameron ve Tyler Winklevoss'un kripto borsası Gemini, Fransa'da hizmete başladı. Kullanıcılar web veya mobil üzerinden en az yetmiş dijital varlıkla işlem yapabilecek. S and P beş yüz ve teknoloji ağırlıklı Nasdaq, Rusya'nın A B D'ye yönelik yeni bir nükleer doktrinle yaptığı uyarıyı değerlendirirken ve yapay zeka lideri Nvidia'nın çeyrek dönem sonuçlarını bekleyen yatırımcılarla birlikte önceki kayıplarını azaltarak hafifçe yükseldi. Kanada'nın yıllık enflasyon oranı Ekim ayında beklenenden fazla artarak yüzde ikiye yükseldi. Benzin fiyatlarının bir önceki aya göre daha az düşmesi, piyasaların gelecek ay büyük bir faiz indirimi beklentilerini azaltmasına neden oldu. Bu, Mayıs ayından bu yana yıllık enflasyondaki ilk artış olsa da büyük ölçüde Kanada Merkez Bankası'nın beklentileriyle uyumluydu. Almanya Üretici Fiyat Endeksi sıfır yedi G M T'de, Japonya Japon borsalarında yabancı yatırım yirmi üç elli G M T'de, Japonya yabancı bono yatırımı yirmi üç elli G M T'de yayınlanacak. Birleşik Krallık Tüketici Fiyat Endeksi sıfır yedi G M T'de, İrlanda Tüketici Güveni çift sıfır sıfır bir G M T'de, A B D M B A Mortgage başvuruları on iki G M T'de yayınlanacak.
Umarız çarşamba gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.